Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size biraz temizlik, biraz düzen, biraz yemek, biraz da ikea turu göstermek istedim. İlk defa misafir ağırladım çok uzun zaman sonra. Onun hazırlıklarını çekmeye çalıştım. Yani istediğim gibi, e, dolduramasam da içeriğini en azından yapabildiğim kadarını göstereceğim size. Bu oda kızların bayağı oyuncak odası oldu. Oyuncakları bu şekilde kutularda görmek artık gözümü çok yoruyor. Bayağı azalttım. Şu anki durumu çok iyi. Ikea'dan oyuncak düzenleyici almaya gidecektik. Bir de yatak odası için bazı değişiklikler planladım. Onları da bugün çözüp bundan sonra, e, gerçekten hayatıma düzenli bir şekilde devam etmek istiyorum. Kızlara oyuncaklarını toplamayı öğretmeye çalışıyorum. Yalnız, e, İpek toplamak istemiyordu. Lila yardım ediyor bana şu an için daha. E, Lila yardım edince İpek de yardım ediyor. Dolayısıyla bu benim işime gelen bir durum oldu. İpek aslında yardım etmesi gerektiğini biliyor. Hani sorumluluğunun farkında ama şu an için yapmayı tercih etmiyor. Ben de zorlamanın uygun olmadığını düşünüyorum. Vakti geldiğinde yapacağına inanıyorum. Geçtiğimiz hafta sonu biz bir pedagog desteği aldık İpek için. Yani çok büyük bir sorun yok ama erkeklere karşı çok ciddi bir mesafesi var. Ee, dışarıya karşı çok kapalı ama hani kendi akranlarıyla, arkadaşlarıyla aşırı uyumlu bir çocuk. Onun dışında biraz eşya saklıyor, oyuncak saklıyor. Hani ben bunları bu yaşlarda çözmezsem ileride daha büyük sorun olacağını düşünerek bir destek almak istedim. Ee, çok yakın bir tanıdığımın gittiği bir pedagogtan. Erkek mesafesini babasıyla olan ilişkisinin azlığıyla alakalı olduğunu söyledi. Hani onlar, e, çok çok az zaman geçirdiler doğduğundan beri. O yüzden öyle bir tepki geliştirdiğini söyledi. Dışarıya karşı mesafesinin de kreşe gitmesi gerektiğini, yarım gün değil hatta tam gün gitmesi gerektiğini söyledi. Bu konuda hani hiç, e, taviz vermiyor yani. E, kesinlikle tam gün gitmesi gerekiyor diyor. İpek şu an için bunu kabul etmiyor. E, yılbaşından sonra inşallah tamam dedi. Doğum günü var çünkü Aralık'ta. Bakalım Aralık'tan sonra tam gün gidecek inşallah. Yapı olarak çok ciddi, çok, e, kalbi sevgi dolu, e, ama biraz daha böyle temkinli bir çocuk. E, zeka yaşı beş buçuk çıktı. E, sosyal yaşı üç buçuk çıktı. Bir test yaptı pedagog. Bu ikisinin arasındaki farkın bu kadar olmaması gerektiğini söyledi. Hani, e, ve akıllı olduğu için yönetmenin de zor olduğunu söyledi ki gerçekten çok zor. İpek'i hani kandıramam hiçbir şekilde. Onu hep böyle ikna ederek ve ona anlatarak onu, e, yönlendirmem gerekiyor. Bildiğiniz on beş yaşında ergenle uğraşır gibi uğraşıyorum çoğu zaman.
Ama o şekilde, e, çözülüyor en azından. Hani ikna oluyor. Öyle.
Şimdi size uzun zamandır hiç göstermediğim yatak odasından sesleniyorum. Bu gördüğünüz kitaplık aslında. Ama ben bunu açık dolap gibi kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü dolapları odaya hala sığdıramıyoruz. Ee, öbür odada dolaplar var. Yani e, kanalıma yeni gelenler için söylüyorum. Ben büyük evden küçük bir eve geldim ve eşyalarım çok büyük geldi. Sığamadım, yerleşemedim. Yerleşmeye çalışıyorum. Bu yatağım bazasız olduğu için hiçbir şey almıyor altı. Bunu satmaya çalışıyorum. Bu normalde Alfema'da şu anda on beş bin lira. Ben bunu iki bin liradan Letgo'ya koydum. Hala satamıyorum. Efendim. Evet. Ondan sonra e, o yüzden yerleşemiyorum.
Bunu kapatar mısın?
Evet.
Kolye yapıyorum da.
Çok hızlandırıyorum bu süreci. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi bu biz e, Ikea'dan şifonyer alacaktık. Hafta sonu şifonyer alacağız. Bir Ikea turu göstereceğim size. Ee, en azından eşimin burada ortalıkta kalan kıyafetlerini e, şifonyere yerleştireceğim. Yani her şeyi evden çıkarmak istiyorum. Tüm evi evden çıkarmak istiyorum. Düzelteceğim şimdi, geliyorum. O yüzden bugün yatak odasını halledeceğim. Şu kitaplığı bugün e, istediğim hale getireceğim. Bakalım nasıl olacak.
Yatak odasından çok uzun zamandır video paylaşmamıştım. Çünkü gerçekten toparlanamıyor bir türlü. Çok dağınık. Hani şu kitaplığın şu görüntüsü bile çok dağınık. Eşimin giysilerini açık dolap gibi o kitaplığa, e, düzenledim. O yüzden bugün biz Ikea'ya gittik ve dolap siparişi verdik. Yatağım henüz satılmıyor. Yapacak hiçbir şey yok. E, ama odaya kitaplığı çıkardığımda dolap sığıyor. Öyle bir düzen oluşturdum kafamda. Sürgü dolaplı, sürgülü kapılı bir dolap sipariş ettim. Bir de o birazdan göstereceğim Ikea turunda çekmeceli şifonyer. O ikisi bayağı bir toplayacak. O gri odadaki dağınıklığın çoğunu vakumlu hurca koyacağım. Ee, onun dışında kalanları zaten hep satıyorum ve satmaya devam edeceğim. Çocukların giysilerinden sonra kendi giysilerim var. Çok çok fazla giysi var. Yani on yıldır tuttuğum giysiler var. Akıl alacak gibi değil. Yani isrifçinin önde gideniymişim. Onların hepsini böyle hani arada böyle birkaç parça kalmak şartıyla inşallah satacağım, elden çıkaracağım. Öyle, e, bir düzen oluşacak bakalım sonunda.
Bu nevresimlerden de çok gereksiz şey var. Onları da böyle bir güzel eleyip kalanları düzenleyeceğim.
Şimdi şunlar kalacak olanlar, bunlar da gidecek olanlar. Şunları tamamen çöpe atmayı düşünüyorum. Çünkü onların hani renkleri sararmış, kumaşları aşınmış, hiç kimseye verebileceğim şeyler değil. Ama şunların hepsini yine dolapa yükleyeceğim. Hani, e, çok uygun fiyattan bir an önce evden çıksın diye koyacağım. Onları ekleyeceğim. Yani bunlar bugün evden çıkanlar, bugün bunlar kalan. Şimdi biz markete gidiyoruz. Sabah saat dokuz buçuk oldu galiba. Marketler açılmıştır. Bugün akşam misafirlerim var. Kuzenim geliyor eşiyle beraber. Onlara hazırlık yapacağım. Bakalım neler yapabileceğim. O yüzden şimdi markete gidiyorum. Eksiklerim var.
Evimize çok yakında kuzenim oturuyor eşiyle beraber. Bize on iki dakika göstermiş, e, navigasyon. Çok mutluyum. İlk defa bize gelecekler. O yüzden, e, onlara hazırlıklar yapacağım. Menüyü şöyle düşündüm. E, paçanga böreği, e, patates çanağında havuç tarator, e, patlıcanlı nohutlu bir salata. E, ana menü olarak lazanya yapacaktım ama yağmur yağdığı için gidemedim markete. E, internetten sipariş verecektim. Onun da en yakın gönderim zamanı doluydu. Yani onu maalesef yapamadım, üzüldüm. Onun yerine, e, köri soslu kremalı tavuk yaptım. Yapacaktım yani. Yanında pilav, e, salat, tatlı olarak da tiramisu. Kızlarla kolay değil. Şöyle planladım onu kafamda. İpek'i kreşe bıraktıktan sonra Lila bugün sabah çok erken kalktığı için yaklaşık bir buçuk saate yakın uyuyacak. O bir buçuk saatte bütün ön hazırlık aşamalarını bitireceğim. Lila uyandıktan sonra karıştırmaları işte son aşamalarına bırakacağım. O yüzden bir buçuk saati çok iyi bir şekilde değerlendirmem gerekiyordu. Bu arada Domol inanılmaz güzel bir temizleyici. Evet, çok ağır, ellerim çok acıdı. Ertesi gün bir daha asla eldivensiz, e, kullanmayacağım. Aslında mutfakta eldiven alacaktım kendime, bak unuttum. Ben mutfakta eldiven kullanacağım. Ellerime çok üzüldüm en son Domol'den sonra ama fırınım hiç bu kadar temiz olmamıştı. İlk defa hani fırınım içmesinde, e, davlumbazımı da çok güzel temizledi, parladı. Bu kadar etkileyici olacağını beklemiyordum. Reklam değil kesinlikle. Ben bir sürü şey deniyorum. Hani böyle yeni ürünleri, e, nasıl temizler diye internette gördüklerimden. E, ama Domol, e, içlerinde en iyisi şimdilik. Şimdi ben böyle bayağı güzel temizledim. Çok yakın bir zamanda böyle çok böyle tekrar üstüne yeni yağlar gelmeden tekrar bir temizleyip tam istediğim, e, mükemmellikte olmasını planlıyorum. O yüzden, e, iyi oldu yani benim için. Bakar mısınız ne kadar güzel parladı.
Aslında tatlı olarak çok farklı bir tatlı. Paris Brest diye bir tatlı var. Yani böyle ekler pastaya benziyor ama ekler pasta değil. İçinde böyle krokan var. Yani çok çok güzel bir tatlıydı. Onu yapmayı çok istiyordum ama gerçekten biraz vakit alacak bir tatlı. Özenmem, özel olarak onunla ilgilenmem gerekiyor, e, hazırlanana kadar. O yüzden, e, sonra cesaret edemedim. E, kötü bir şey de yapmak istemedim. En sevdiğim, en garanti tatlılardan tiramisu'yu yaptım. E, çok da güzel oldu. Tiramisu'yu seviyorum. Biliyorsunuz bu aralarda diyet yapmıyorum zaten. Ama salmadım da kendimi. Kilo almıyorum da vermiyorum da. Yani yetmiş beş civarlarında gidiyorum. yetmiş altı yetmiş beş arasında sürekli. Şu evin eşyaları, her şeyi düzene girdikten sonra hani her şeyi böyle kafamda kademe kademe yapmaya karar vermiştim. Önce ev istediğim hale gelecek. Ondan sonra diyete yoğunlaşacağım. Onun da zaten detaylı videolarını paylaşacağım. Hani bir süre minimallik videoları, bir süre diyet videoları paylaşacağım. Ondan sonra da evde düzen, hani temizlik, detaylı temizlik videoları paylaşacağım. Kademe kademe ilerliyorum. Böylece daha düzenli ve sistemli ve planlı oluyor benim için. Hepsini aynı anda yapmaya kalktım. Daha önceki videolarımda hani diyeti, eşya azaltmayı, temizliği aşırı zorlandım, aşırı yıprandım. Kendime o kadar yüklenemeyecektim. O şekilde şimdi yükümü hafiflettim. Kafam o kadar rahat ki böyle böyle bakalım sonunda neticede bir şeyler olacak. Benim için önemli olan karar vermiş olmak ve sonuç, sonuç alarak ilerlemek. O yüzden şu anda etkili bir şekilde şu evi bir azaltıp düzenlemem gerekiyor. Evliliğimizin ilk iki senesi çocuk yoktu. O ilk iki sene boyunca keşke bir YouTube kanalı açsaymışım. Yaptığım yemeklerin, ağırladığım misafirlerin inanın haddi hesabı yok. Yani çok seviyorduk biz böyle misafir çağırmayı. E, vaktim de vardı. Ben böyle hep bir de yeni şeyler deniyordum. Yani o kadar böyle farklı şeyler yapıyordum ki, e, zamanım vardı ve <laughs> yapamıyorum artık. O yüzden, e, yine böyle arada fırsat buldukça yeni şeyler yapmaya çalışıyorum. O da benim hobim. Mutfakta sürekli aynı şeyleri yapmak bana çok sıkıcı geliyor. Mesela hani yemek, ev yemeklerini bile böyle değişikliklerle yapmak istiyorum.
Onlar da ilerleyen, çok ilerleyen aşamalardaki planlarım. Hani böyle çocukların ikisi de kreşe gittiğinde, vaktim olduğunda yemek planlarımı daha detaylı sizle paylaşıp böyle hayaller kuruyorum. Hani böyle şu yemeği yaparım, bu yemeği yaparım. Hani aa ne kadar kolaymış aslında, bunu niye yapmıyoruz dediğim bir sürü yemek var gördüğüm. Ama şu an için onları yapacak enerjim ve zamanım yok. Onlar hep kademe kademe ilerleyen zamanlarda nasip olursa yapacağım şeyler. Paçanga böreği en sevdiğim <laughs> böreklerden. O yüzden onu mutlaka hani misafirlerim geldiğinde yapıyorum. Her zaman da seviliyor. Bu sefer dışını galeta unuyla yumurtaya bulayarak kızarttım. Daha da lezzetli oldu. Çok yakıştı. Daha öncesinde öyle yapmıyordum. Öyle yine ona bir değişiklik kattım. Videonun bu kısmından yaklaşık bir altı yedi dakika yanlış görmüyorsam bir ikea turu var. Ama ben hep etiketli tur yapmak istedim. Beğendiğim, gördüğüm her şeyi sizinle paylaşıp etiketleriyle beraber göstermek istedim. Bence çok verimli bir tur oldu benim için de. Kafamdaki birçok soru işaretini giderdim. Ben şimdi çocuklara dolap düşünüyordum ama sonra vazgeçtim dolap almaktan. Onun yerine merdiven alacağım. Birazdan göstereceğim. Dolap içi bir merdiven. İpek çünkü kendi kıyafetlerini sürekli kendisi almak istiyor. Ona küçük böyle iki basamaklı bir merdiven alırsam onunla kıyafetlerini alabilecek daha rahat diye düşünüyorum. O yüzden, e, aynı dolabı kullanmaya devam edecek. Bir de İpek'e bir ufak çalışma masası ayarlamak istiyorum. Şimdi ödevleri oluyor. O masa başında oturmayı çok seven bir kız. Hani boyamalar yapıyor, etkinlikler yapıyor. Hep salondaki yemek masasında yapıyor şimdilik. Ben, e, evin bir odasının çalışma odası olmasını planlıyorum şu an. O odada ona bir çalışma masası, yine kendime bir çalışma masası, bilgisayarımı sürekli koyabileceğim, işte, e, kitaplarımı koyabileceğim, çocuklar uyuduğunda oturabileceğim bir alanım olmasını istiyorum video düzenlerken falan. E, bir de raf istiyordum. Bugün onları genelde, e, çekmeye çalıştım. Bu merdiveni çok beğendim. İşte bu şekilde çıkıp istediği kıyafetini alabilir. İnşallah olacak. Bu rafları çok beğeniyorum. Hani böyle biraz evin duvarlarını hani süs değil de böyle çok sade olan bazı yerler var. Oraya öyle bir raf koymak istiyordum. O yüzden rafları gösterdim. Kızlar Ikea'ya gittiğinde oyun parkına gitmiş kadar eğleniyorlar. O kadar çok seviyorlar ki size anlatamam. Yani, e, onu düşündüm bugün. Bir daha hiç oyun parklarına sokmayalım, boşa para vermeyelim. Biz Ikea'da gezelim yani.
Bu camlı kitaplıkları da çok beğeniyorum. Şimdi benim çok hobi malzemem var. Ama görüntüsü çok dağınık olacağı için böyle sonra hemen o fikrimi değiştirdim. Öyle bir dağınıklık görmek istemiyorum. Yatak odasına aldığım dolabı, seçtiğim dolabı görmeniz lazım. Sürpriz olsun. Bir hafta sonra gelecekmiş. Tamamen bir minimal. Yani, e, tam minimal, öyle söyleyeyim. Şöyle bir kitap okuma köşem olsa ne mutlu olurdum. Şu köşeye bayıldım. Öyle kendi kendime hayaller kurdum. Bir yerim olsa da keşke öyle bir köşe yapsam diye. Bunu da çok seviyorum. Bu masalara bayıldım. Yani bugün orta sehpa kullanacak olsam hiç düşünmez böyle bir şey alırdım. Koltuklarımın da açık renkte olması lazım tabii. Yine burada bir sürü laf raflar var boy boy. Ee, bilemiyorum, tam karar veremedim. Yine orta sehpanın böyle bir masası var. Bu da çok aşırı sade ve çok böyle gözüme temiz, ferah gözüktü krem rengi koltuklarla beraber. Keşke öyle olsaydı en baştan ama olmadı. Bu sandalyeleri de çok beğeniyorum. Salondaki yemek masam çok büyük. Sandalyelerim aşırı ağır. Yani, e, sandalyeler gerçekten yerinden çok zor kımıldıyor. Çok rahatlar. Zamanında Alfemo'nun en iyi takımıydı. Ama, e, sanırım onu da ilerleyen zamanlarda küçültmem gerekecek. Yani öyle gözüküyor. Mutfak için şöyle bir duvar rafı vardı. Çok beğendim. Böyle hani, e, fazlalıkları, bardakları, havluları, ıvır zıvırı toparlayabilecek bir bölüm. Yani ben kendi mutfağımda şu an kullanamam ama hani düşünenler için çok hoşuma gittiği için paylaşmak istedim. Bu rafı da çok çok beğendim. Ee, hani hem bardaklık olarak kullanılıp üstü böyle hani kiler şey gibi, hmm, kiler gibi kullanılabilecek bir şey. Bayağı genişti çünkü. Bu da bulaşıklık. Bu da çok tatlı, küçücük. Yani benim şu an için var ama fikir olsun diye bunları göstermek istedim size. Bu sosluklara da bayılıyorum. Dediğim gibi kızları burada takip etmek de çok zor. Sürekli böyle biri bir tarafa biri bir tarafa gidiyor. Onların peşine koşmaktan çok zor oluyor her şey. Çalışma masası bölümüne geldik. Burada da hani İpek'e de kendime de küçük birer masa beğendim şimdilik ama onlar ilerleyen aşamalarda. Şu an için onları almadık. Onlar sonra. Şu küçücük masa ve sandalyeye bayıldım. Tam bana göreydi.
Çok konuştum sanırım bugün. Süresi de bayağı uzun oldu. Ama birkaç gün araya ara girmişti ve Ikea'yı da göstermek istiyordum. Hani Ikea'ya gidemeyenler merak ediyor diye, neler var diye. İnternetten de çünkü sipariş veriliyor bu gördüğünüz ürünler. Reklam değil yine, bu da tavsiye. O yüzden, ımm, çok konuştum. Bazen böyle kendimi tutamıyorum. Sessiz vlog yapacak oluyor elim. Böyle hani alt yazılarla ilerleyecek oluyorum. Kendimden sıkılabiliyorum çünkü. Ondan sonra, sonra sizin için hani geldi, gelen yorumlardan ötürü böyle sesli vlog yapıyorum. Ama böyle bazen diyorum ki acaba bir gün sesli bir gün sessiz mi yapsam? Hani böylece hani, e, daha dengelenmiş olur benim için diyorum. Çünkü öyle de bir tarzım, öyle de bir, e, ruh halim var sessiz vlog tarzında. Bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. YouTube'daki video düzenimle ilgili çok fazla hayalim var. Yapmak istediğim çok güzel, çok fazla şey var. Ee, ama zamansızlıktan hepsi uzun vade hedefi. Yani bir sene en azından hiç tarzımı değiştiremem. Küçük kızım kreşe başlayana kadar. O yüzden hep böyle devam edecek gibi gözüküyor. Videolarım çok hızlı biliyorum. Bazen hızlı geliyor bazılarınıza haklı olarak. Ama benim hayatım çok hızlı. Burası gerçekten benim hayatımı yansıtıyor. O yüzden hani hızlı olan hayatımı burada yavaş gösteremiyorum. Elim gitmiyor, yapamıyorum, <laughs> bilemiyorum neden. O yüzden, e, bu şekilde hızlı ve bazen karışık videolarım var. Ama siz beni bu halimle tanıdınız, biliyorsunuz, bu halimle sevdiniz. Onun için çok teşekkür ediyorum. Bana çok büyük destek oluyorsunuz şu stresli olabilecek günlerimde. Ama gerçekten stresli değilim. Kafamda her şey planlı olduğu için çok rahatım. Her şeyin sonuçta bu hayatta bir çözümü var. Yeter ki sağlığımız olsun. Hep bu mantıktayım. Yine bir videonun daha sonuna geldik. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun.